Selam gençler, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar ee, bunlardan hesap makinesi çıkartmaya çalışıyorum. Çok gereksiz bir şey olduğunu biliyorum. Ve ben gidip buna iki buçuk lira verdim. Bu mu? İki buçuk bu mu? Çok gerekli bir şey olduğu için buna iki buçuk lira verdim. İki buçuk muydu? Hatırlamıyorum bile. Çok kötü bir şey çıkarsa üzülürüm. Bir de çok moralimi bozan bir olay oldu ve bunu da size paylaşmak istedim. Sihirli kutu bu. Sihirli kutu üzerinde neden pıt pıt yazıyor? Hı? Bunun üreticisine soruyorum. Niye bunun üzerinde pıt pıt yazıyor? Sebebi ne? Çok moralimi bozdu. Bundan hesap makinesi çıkmasa ağlayacağım. Burada da çok garip şeyler var. Pıt pıt ya. Neyse ben bunu açayım hemen. Dur açınca göster. Yok ya. Ağzımla mı tutayım? Neyle tutayım ya? Ya. Nasıl tutsam acaba? Dur ben açayım. Öyle yapalım. Açsana. <laughs> İki lira verdim ya, inanamıyorum. İki buçuk işte. İki. Ya bu ne kadar mantıklı bir şey olduğunu şu an anladım. İnşallah iyi şeyler çıkar. Heh, iki buçuk. Bunlar için. Ya bunların üzerinde de pıt pıt yazıyor ya. Pıt pıt ne? Karışık meyve aromalı şeker. Oo, sakız çıkıyor, karnımız doyacak. Ee, dur ben bunların içinde bir şey yapacağım ama içimde. Ee, bunu açıyorum. İçimden ne dediğimi siz boş verin. Gerek yok. Kutuyu patlatarak mı açsam acaba? <clears throat> Yamayla. Teker gücü. Ya şaka yapıyorsun ya. Bu ne? Hesap makinesi çıktı. İnanamıyorum. Bu ne? Ne yapayım ben bunu? Ne yapayım ben bunu? Neyse en azından sakız var, karnımız doyacak.
Ya ikisinden de nasıl aynı şey çıkıyor ya? Alırım bak. Bir de gözü var içinde. Ben o gözü başka bir yere yapıştırmak istiyorum. Ne yapayım ben bu kedileri ya? Bu ne? İki buçuğum boşa gitti ya. Bunlara etsen yirmi beş kuruş etmez. Dur bari sticker'ını yapıştırayım. Videonun anlamı kalmadı. Mükemmel şeyler çıktığı için. Ya ben A yüz bire bunu geri götürmek istiyorum ya. Ya bu ne ya? Bu ne? Yapıştıramadım. Yapıştıramadım. Arkadaşlar. Bakın. Göz bu. Hayır bak bu göz yani. Güzel bir göz. Yapıştırdığım yere bakın peki. Hani. Ben böyle işim ya. Sihirli kutu. Sana dava açacağım. Ben bunun için mi iki buçuk lira verdim? Bunun için mi? Lan nereye gitti sakız ya? Lan. Neyse. Arkadaşlar. Kanalım büyük olmadığı için çok like istemiyorum. yirmi like'a <laughs> yirmi like niye? yirmi like'a şey açacağım. Yine bunlardan açmaya çalışacağım. Bu bir seri, anladın mı? Bunlardan açıyorum. yirmi like'a bunlardan açarım. Ay sanki bir tek arkadaşlarım izliyor zaten.